Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan kamera arkası yeni görüntüler geldi arkadaşlar. İşte Mert Ramazan Demir güzel görüntüleri sizlere aktarıyorum. A V M'de anlık görüntülenen Mert Ramazan Demir'den sıcak görüntüler geldi arkadaşlar. Sizler için güzel paylaşımlarda bulunuyoruz arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız geliyor arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenleri, Yalı Çapkını hayranlarını kanalıma bekliyorum. Birkaç saat içinde fragman görüntülerini de sizlere aktaracağım arkadaşlar. Yalı Çapkını ile ilgili tüm sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Yorum kısmında yorumlarınızı yazın. Neler düşünüyorsunuz ilerleyen bölümlerde ne olacak arkadaşlar sizce? Güzel paylaşımlarımız olacak arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz olacak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın ki tüm gelişmelerden işsiz haberdar olun.
Dizi Haberleri.